Çalıştığım şirket beni İngiltere'ye göndermeye karar verdiğinde ben kalıp oyunculuk mu yapsam yoksa iyi bir maaşla İngiltere'ye mi gitsem diye bir türlü karar verememiş. En sonunda çevremin de baskısıyla İngiltere'ye gitmeyi daha mantıklı bulmuştum. Vizeler alındı, hazırlıklar yapıldı. Belki de onuncu defa yeni bir hayata başlamak için yeniden yapılması gereken her şey yapıldı. Gitmeden önce şöyle düşünmüştüm. En azından İngiltere'de bir oyunculuk okuluna gider, biraz para kazandıktan sonra ülkeme geri dönebilirdim. Bu yüzden oradaki oyunculuk okullarını araştırdım ve aklıma yatan bir tanesinin Facebook sayfasından takipçilerine baktım ve samimi görünen birkaç kişiye mesaj atıp onlarla önden arkadaş oldum. Üç kız, bir erkek arkadaşım vardı daha şimdiden. Ve onlarla yazışıyor, sorular soruyor, öğrenmeye çalışıyordum. Uçuştan hemen önce hepsine haber verdim geleceğimi ve hepsiyle tek tek planlar bile yaptım. İşimi şansa bırakmayacak, bu kez daha akıllı bir kız olacaktım. En azından öyle sanıyordum. Londra'ya gider gitmez şirkete uğrayıp herkesle yüz yüze tanıştım. Çok da iyi anlaşamadığım tek bir kişi vardı şirkette. Çünkü o çok disiplinliydi ama şirketin Türkiye ayağı bu disiplini kaldıracak gibi değildi. O her şey günü gününe olsun isterdi. Bense bunu organize edemezdim çünkü çalıştığım onlarca insan teslim tarihlerine asla uymazlardı. Dolayısıyla sorumlusu da ben olurdum. Yani kadın haklıydı anlayacağınız. Ondaki disiplin bizde yoktu. Yine de hepsi samimi insanlardı ve acilen işe koyulmam gerekiyordu. Londra'yı biraz gezdikten sonra orada yaşayamayacağımı anlamıştım bile. Sadece para için ait hissetmediğim soğuk bir yerde yaşayamazdım. Bana göre değildi ama idare edecektim. Bir şekilde gittiği yere kadar. Neyse, gelmeden önce tanıştığım kişilerden birinin adı Ulrich'ti. Bir gün yazdı görüşelim diye. Ben de tamam dedim, gel görüşelim. Neyse biz görüştük ettik bir mekanda. Biraz içtikten sonra bu başladı. Şöyle güzelsin, böyle güzelsin, yok işte egzotik bir havan var falan. <laughs> Ne? Dedim Ulrich, biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Neyse tamam dedi, cool davrandı. Ee, pek de umursamadı yani ama ilgilenmeye de devam etti. Çok sonra ülkeme döndüğümde bir Facebook postunda öğrendim kız arkadaşının hamile olduğunu. Dedim Allah seni ne etsin Ulrich. Çok zaman geçmeden öyle şeyler oldu ki ülkeyi acilen terk etmem gerekecek ve döndüğümde hayatımın o zamana kadarki en zor günlerini geçirecektim. Neyse ki eniştenizle sevgili olmamıza çok az kalmıştı.